Oo, <laughs> göbek dans. Turkish göbek dancing.
Alright.
<laughs> İsmin ne abi?
Mert.
Mert.
Dondurmacı Merdo diye söylerler.
Neci diye?
Dondurmacı Merdo.
Dondurmacı. Antalya'nın bir numaralı dondurmacısı Merdo. Göbekli dondurmacısı.
Göbekli dondurmacısı.
<laughs> Ya buranın tam olarak, evet aynen tam olarak göbekteyiz.
Tam olarak göbeğindeyiz şu an. Tam olarak göbeğindeyiz.
<laughs> Hocam buranın bir yanık dondurması varmış. Doğru mu?
Var abi.
Nasıl bir şey? Tarif edebilir misin?
Ederim abi. Sütlaç gibi bir şey yani. Kazan diyorlar ya, kazan.
Kazan dibi.
Kazan dibi.
Yakılır böyle dibi.
Aynen. Onun gibi bir tadı var abi.
Var mı sende?
Yok abi.
Ha.
Ben Maraş dondurmacısı.
<laughs> Sen Maraşlısın ha.
Yok aslında.
<laughs> Yanlış göbeğe denk gelmişim ben ya.
Doğru.
<laughs> Ama.
Dondurma ikram edeyim size, buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Ben o dondurmadan yemek istiyorum da.
Ben de TikToker'ım, dondurmacı Merdo.
Öyle mi? <laughs> Kapışalım bir gün seninle.
Bak.
Göbekte. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Antalya çok güzelsin. Antalya çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzel.